O seni şu an izliyor, selamını almıştır.
İyi bakalım. O zaman e, sana kolay gelsin. Ha, ne, ne söyleyecektin?
Ee, şey, Dolu Kadehi Ters Tut mu istersin? Ufuk Aydemir mi, Tuğkan mı?
E, Ufuk Aydemir'in nesi?
Yapma ne olursun. Aytenli kadın.
Ay onu alalım ya.
Onu mu alalım ya?
Evet onu çok özledim.
Yanmayalım mı Deniz Hanım?
Yanalım mıydı? Neydi? <laughs>
Lan biz! E, giriyorum.
Ha o dur Aliler miydi ya? Ben de diyorum nereden biliyorum ben bunu ya?
Evet evet.
Niye buraya kadar getirdin gene Alileri ya?
Giriyorum. Hazır mıyız?
Hazırız.
Peki. Senin derinlerinde bir yerde buldum sımsıkı sarılacak, kırışacak köklerimiz. Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka. Senin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan gece sevdam. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Bitti Deniz Hanım.
Çok teşekkür ederiz uçan gitarist. Ee, bu şarkıyı tekrardan bize dinlettiğin için.
Rica ederim.
Emeğine sağlık.
Beğendiniz mi?
Evet.
Teşekkürler. İsteğiniz varsa söyleyebilirim veya Bülent Ersoy ya da Volkan Konak taklidi yapabilirim.
Ee, hadi yap istersen bir Bülent Ersoy taklidi yapabilirsin de benim sesim yankı yapıyor. Ben bundan nefret ediyorum ya. Eksi sen devam ettirir misin bu yarışmacıyı?
Benim için bir, bir dakika daha sabret.
<laughs>
Olur olur. Evet, bekliyoruz Bülent Ersoy taklidi.
Bekliyor musun?
Ha seninki de.
Hastayım. Olmazsa artık kusuruma bakmayın.
<laughs> Ben niyeyse seninkinin yankı yapmayacağına inandım.
Ya benimki de Oha. Ev adresi ver, oraya geliyor. Oradan konuşalım, yankı yapmasın.
Eksiği bu özelliği daha yükleyemedim mi ya ben?
Yok, oraya günde yüz kırbaç gerek.
Başlayayım mı?
Başla bakalım.
Beni kimse dinlemiyor ya hiç. Vasıfsız bir eleman oldum burada. Neyse. <clears throat> Bülbülüm geldi dile, söyle benimle niye? Çile bülbülüm çile. Bu kadar.
<laughs> Teşekkür ederim. Hayatımın en kısa ama benzeyen taklitti. <laughs>
Teşekkür ederim. Instagram'ımı bırakabilir miyim?
Tabii ki
Bir şey
Tabii.
bırakabilirsin.
olmazsa.
<laughs> Herkes giderken bir şey bırakıyor.
Ee, bırakıyorum.
Bırak tabii.
erenalp nokta C L K K.
Erenalp nokta C L K K.
Bu mu?
Evet. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşürüz.
Ve gelsin bakalım beşinci ve bu partın son yarışmacısı.
Muharrem hoş geldin.
Selam. Hoş buldum.
Nasılsın Muharrem?
İyiyim Anna abla, sen nasılsın?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Biraz kendinden bahseder misin Muharrem?
Ben Muharrem, e, yazılım mühendisliği okuyorum. Lise üçteyim. E, piyano çalıyorum. Artı oyuncuyum. Bu kadar.
Wow, harika. Nerede oynuyorsun?
Ya oyuncu dedim de C S'de.
Anladım.
O da iyi.
Anladım. <laughs> Muharrem, ne söyleyeceksin?
E, ben Karayip Korsanları'yla bir Metin iki çalım, çalmayı planlıyorum.
Oo, hadi bakalım. Kolay gelsin.
Öncelikle ses iyi geliyor mu?
Geliyor. Teşekkür ederiz Muharrem.
Son olarak e, Metin iki var abla.
Tamam.
Harika vallahi, bunu ben bile özlemişim. <laughs> Teşekkür ediyoruz Muharrem.
Ee, ne demek? Şey, Instagram'ı bırakabilir miyim?
Tabii ki sen de bırak.
Muharrem Can İncir, İncir'in i'si iki i ile.
Teşekkür ediyoruz Muharrem.
Ben teşekkür ederim.
Muharrem Can.
Şöyle yazayım abi.
Ve
Chat'e yazdım. Genel chat.
tamamdır.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Görüşürüz. Hoşça kal Muharrem. Abi <laughs> çocuk çalarken bir tane şey demiş. Anna'nın kafaya bak demiş. Tamam mı? Çocuk çalarken kafamı şöyle sallıyorum. <laughs> Çünkü her ritim başı kesin birileri klip almıştır ya. Neyse tekrar izleyip izleyebiliriz artık. Anna'nın kafa güzel. <laughs> Ve bu bu şey part bitti. Bu partın beş yarışmacısının oylamasını chat'e alalım. Allah, tıklayamadım.
Tıkladın mı?
Tıkladım. Hadi bakalım oylayın. Aha, çok başa baş gidiyor şu an. yüz on bir ile yüz on ara, Abbas'la Muharrem kapışıyorlar. Aa pardon. Aytenli kadın daha öndeymiş. Aytenli kadın, Abbas Yanbasan ve Muharrem arasında bir gerilim var şu an.
Gerilim mi var?
<laughs> Ya gerilim de.
Dur çıkıyor. Kavga
<laughs> Hayır, o, o kadar bakımdan demedim. Şey anlamında, hani birincilik anlamında. <laughs> Şah Batur birinci, Gül Batur. Ne?
O videoyu biliyor musun?
Hayır.
Dur bekle atıyorum izle.
<laughs> İzleyeyim, at bakalım. At yarışı falan mı? <laughs> Bu arada ben küçükken çok fazla at yarışı şeysi dinlemişimdir. Yani sunabilirim, hiç sıkıntı değil. At yarışı e, sponsor gel buraya. Chat yapma ya, yaram var.
Selden at.
Okay, thank you.
Bakıyorum. İşte bu attığın şeyin sesi yok.
Yok.
Bildiğin sessiz bir şey atmışsın.
Ben niye duyuyorum?
Aa, ben niye duymuyorum?